Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu tarot destesini şimdi sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımıza özel karıştıracağım. Peki ne niyetle açacağım? Ex partneriniz niyetiyle açacağım efendim. Ex partneriniz on beş otuz Aralık arasında nasıl bir duygu durumda olacak? Size karşı hissi, düşüncesi nedir? Ee, geri dönmeyi planlıyor mu gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Siz de lütfen hem kartlarıma hem de ex partnerinize şöyle bir konsantre olun ve en doğru rehberliği alabilelim inşallah sevgili boğalar. Bu arada bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bakın burası önemli. Lütfen burayı atlamayın. Özellikle ex partner açılımında olduğumuz için bu bilgilendirmeyi yapıyorum. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var. Sevgi bağı ne demektir? Karşı taraf bizi daha çok düşünsün, özlesin, daha çok aklına gelelim. Arada bir gönül bağı varsa elbette böyle ayrılıklarda bize adım atmasını hızlandıralım diye yaptığımız bir çalışma. Ama altını özellikle çiziyorum. Büyü vesaire asla değildir ve arada gönül bağı varsa, hala karşı taraf sizi e, seviyorsa, düşünüyorsa işe yarayacak bir çalışmadır. Yaptığımız çalışmaların yüzde doksanından çok güzel dönüşler alıyoruz ve bunları Instagram hesabımda paylaşıyorum. Orada da adım Telveci Kız. Oraya da girip öne çıkanlar kısmından bu sevgi bağı ile ilgili fikir sahibi olabilirsiniz ve ben de ilgileniyorum diyorsanız WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz sevgili boğalar. Ve tabii ki kişisel olarak yaptığım seanslar da var. Yine ex partnerle alakalı ya da herhangi başka bir konuyla alakalı e, benden açılım almak isterseniz e, WhatsApp ya da Instagram üzerinden yine benden bilgi alabilirsiniz. Şimdi bu arada ben kartlarınızı açtım. Yani ex partnerin duygu durumunu anlatan kartları daha doğrusu açtım. Ee, şöyle bir baktığımda hem çok güzel hem biraz sıkıntılı durumlar var gibi görünüyor sevgili boğa burçları. Yani ex partneriniz bir kere bu sürece on beş Aralık sürecine böyle bir aile problemi, aile problemini çözmeye e, odaklı girecek gibi görünüyor. Yani şu anda hali hazırda belli ki ailesiyle alakalı bazı sıkıntılar yaşıyor. Ya da e, ailenin bazı sıkıntıları var, ailesinin bazı sıkıntıları var. Onları çözmek adına e, biraz e, çalışıyor. Gündeminde açıkçası aile problemi kesinlikle var gibi görünüyor. Aileyle ilgili sorunları, ailenin sorunları vesaire vesaire. Ama elbette ki sizin <laughs> merak ettiğiniz şey bu değil. Ama genel anlamda da duygu durumunu yorumladığım için bu konuyu da e, sizlere söylemek istedim. Şimdi kişisel seanslarımdan bildiğim e, şey, en çok merak edilen sorunun beni düşünüyor mu, beni özlüyor mu, adım atmayı planlıyor mu sorusu oluyor. Eminim ki şu anda sizler de bunu merak ediyorsunuz.
şöyle başlamak istiyorum. Sizi bir kere düşünüyor net. Bundan emin olabilirsiniz. Ama e, bakın bu kişi de ego seviyesi biraz yüksek olabilir. Yani ex partneriniz biraz egolu. Ee, şimdi bir hata varsa bu ilişkinin bitiminde, kendi hatası bile varsa bu hatayı e, kendi adına olan tarafını çok görmekten yana değil. E, öyle olduğu için de zaten işler belki de bu duruma geldi. Yani kendi hatasını aslında biliyor ama bunu dile getirmekten yana olan biri gibi görünmüyor açıkçası karakter ve kişilik olarak. Yani biz buna işte egolu diyoruz, kibirli diyoruz. Buna benzer kelimelerle bu durumu anlatmaya çalışıyoruz. Böyle bir karakter. Fakat e, sizsiz olmak, yani siz hayatından çıktıktan sonra o işler onun çok istediği gibi de gitmemiş. Bazı e, kayıplar yaşamış, denge kayıpları yaşamış. Psikolojik olarak belli ki bazı sıkıntılar yaşıyor. Bunu da çok derinden aslında kendi de hissediyor. Bunun da farkında. E, bence şimdiye kadar çoktan bu adımı aslında size atabilirdi duygusal olarak yorumladığımda. Fakat onu şimdiye kadar durduran şey egosu ve kibri olmuş gibi görünüyor. Açık konuşmak gerekirse şimdiden sonrası, hani otuz Aralık'tan sonrası ne olur bilmem ama otuz Aralık'a kadar da yine bu egosu ve kibri onu maalesef ki durduracak gibi görünüyor sevgili boğa burçları. Aslında bakın çok ciddi bir özlem var. Bir arada olma isteği var. Yeniden bir araya gelme isteği var. Sizinle olan durumu özlemiş, sizi özlemiş, yaşadığını, o sizinle hissettiğini, belki sizin ona hissettirdiklerini, hissettirdiklerinizi özlemiş. Fakat e, dediğim gibi ah bu egolar, bu kibir, yani keşke böyle olmasa, keşke bunun gururunu yapmasa. Şimdi bu ilişki tabii ki niye bitti, neden bitti, niçin bitti, biterken neler yaşandı bilemiyorum. Kişisel bir seans olmadığı için de bu durumla alakalı çok yorum katmak istemiyorum. Ama e, kendi hatasıysa da, kendi de istediyse bu ayrılığı, aslında şu anda bu durumdan pişman. Siz de e, bu duruma getirdiyseniz, yani siz ayrılmak istediyseniz de belki de kendi yaptığı hatalardan dolayı pişman. Ama burnum düşse eğilip almam tarzında bir kişilik var karşımızda. E, kendimden ödün vermem diyen bir kişilik var karşımızda ve bu sebeple de e, dediğim gibi bu adım şimdiye kadar gecikmiş e, ve bu süreçte de çok gelecek gibi değil. Fakat size bu adımı attırmak isteyecek. Ne demek istiyorum böyle diyerek?
Yani belki işte paylaşımlarıyla, sosyal medya paylaşımlarıyla, e, belki böyle eş dost aracılığıyla sizin kulağınıza gelecek laflarla. Yani biraz aslında çakallık yapacak gibi e, yorumlayabilirim bu durumu. Yani e, kendi bir arada olmayı, yeniden bir arada olmayı çok istiyor. Size karşı duyduğu bir özlem var. Ama adım atma konusunda kendi ego ve kibrinden dolayı bu adımı siz atın istiyor. Normal şartlarda da belki de bu adımı atmayacağınızı bildiği için bazı çakallıklara başvurabilir, bazı kurnazlıklara başvurabilir. Yani e, misal veriyorum, şu anda tamamen örneklendiriyorum. Çok hasta olduğunu duyabilirsiniz veya işte sosyal medya hesaplarından çok hasta olduğunu görebilirsiniz. Aa deyip, aa, hasta mısın deyip bir mesaj atabilirsiniz mesela. Yani e, böyle bir şeyden bahsediyorum. Biraz böyle taktiksel yaklaşabilir sizi e, kendine yazdırmak için ya da kendini aratmak için, o iletişimi kurdurmak için size bazı çakallıklar, bazı kurnazlıklar peşine düşebilir. Artık e, o numaraları yersiniz, yemezsiniz ya, ya da ararsınız, aramazsınız. Elbette ki o size kalmış. Ama bunun peşine düşecek, bunun için uğraşacak gibi görünüyor bu süre zarfında. on beş otuz Aralık arasında. Ee, bu tür oyunlara başvuracak bu ex partneriniz gibi görünüyor sevgili boğalar. Hatta hani belki sinirinizi bozacak bazı şeyler yapabilir. Hani e, kavga etmek için bile olsa siz ona bir şey deyin diye sizi zorlayabilir. Tabii ki e, benim kişisel fikrim bu o numaralara düşmemeniz olur. Çünkü neden? Çünkü zaten karşı tarafın aklındasınız. Yani dur, durum böyle olduğunda er ya da geç bu adım zaten geliyor. Ee, sizi düşünüyor, merak ediyor ve dediğim gibi sizli günleri sizin ona hissettirdiklerinizi özlüyor gibi görünüyor. Bu durumda bu ego elbette bir yerde patlayacaktır. Elbette bir yerde pes edecektir. Çünkü kendi e, dengesini de kaybetmiş. Yani ruhsal olarak mutlu değil ve bunun farkında. Mutlu olmadığının farkında. Ee, sizden sonra belki de e, işler hiç istediği gibi gitmedi. Hatta bakın şu anda beni dinleyen sevgili boğaların arasında şunu diyen de vardır. Mutlaka vardır. Ya hiç bu anlattıklarınız bize uymuyor. E, aksine çok mutlu görünüyor. E, aksine kendi ayrılmak istedi. Aksine kendi beni işte pat diye bıraktı diyenler de mutlaka vardır. E, bunun o sebeple bir genel açılım olduğunu sizlere hatırlatmak istiyorum. Yani ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum ama sizler istisna olabilirsiniz. Böyle durumlarda da ne diyoruz? Bilenler Mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu önemli bir ayrıntı sevgili boğalar. Ya da şu anda onu böyle çok mutlu, huzurlu görüyorsanız hem reel olarak hem sosyal medya üzerinden yine bunun bir rol olduğunu da e, düşünebilirsiniz. Yani size ne yansıtıyor bilmiyorum ama iç dünyasında genel enerji, tekrar altını çiziyorum. Genel enerji iç dünyasının e, kötü olduğunu, sizi özlediğini ve bu durumun sizsiz kalmanın ona mutsuzluk getirdiğini söylüyor. Aklı sizde ama çok da çabuk vazgeçen bir insan, bunu da söyleyeyim. Yani e, ben taş atayım ama kolum ağrımasın diyen cinslerden. E, yani böyle siz ona gidin, siz onunla iletişim kurun diye çabalıyor. Ee, belki de uzun süredir bunun için çabalıyor ve siz bunu yapmadıkça da kendi kendine de bir küsüyor, triplere giriyor, tavırlara giriyor vesaire vesaire. Yine bu süreçte de bu tür hal ve hareket sergileyecek gibi görünüyor sevgili boğalar. Dilerim ki anlatmak istediğimi sizlere anlatabilmişimdir efendim. Bu açılımla ilgili söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem böyle videoların devamı gelebilsin hem aramızdaki alma verme dengemiz kurulabilsin. Ve tabii belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz efendim. Bir sürçülisan ettiysem her birinizin affına sığınıyorum ve sağlıkla sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.